Eteğimizde de şimdi bu etek çalışmamızda arkadaşlar hem çift trabzan, yani şöyle ikili trabzan kullanacağız, hem de sık iğne kullanacağız. Normalde başka düz renk olan eteklerde mesela ben sadece çiftli trabzan, ikili trabzan kullanıyorum. Siz bunu sadece kendi zevkinize göre, hani nasıl yapmak istiyorsanız renk geçişlerini falan da kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Başlıyorum şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Geri döndüm. Geri döndüm. Artık burada hep BLO'ya batacağız. BLO yani ilmeğin dışta kalan kısmına batacağız. 3 zincirimi çektim. Her ilmeğe 2 tane çiftli ikili trabzan yapacağım. Çift ikili trabzan. Bu zincirimi çektim. Bunu bir sayıyorum. Zincirimin olduğu yere yine zincirimi çektiğim ilk ilmeğe bir tane daha batıyorum. Bakın blodan, flodan şöyle. Tabii ters çevirdiğimizde blo gibi göreceksiniz siz. Aslında bu normalde tarifte FLO yani şu kısmını dolduruyoruz. İçte kalan kısımdan da gövdeyi çıkacağız yukarıya. Evet, şimdi ben artık her ilmeğime bakın tekine batıyorum. 1, 2, çift trabzan yapıyorum. Çift ikili trabzan. Tığımın üstüne doluyorum. Aynı yere batacağım yine. 1, 2. Bakın her ilmeğe 2 2 dolduruyorum. Şimdi diğer ilmeğime geçiyorum. Buna da 2 tane yapacağım. 1, 2. Yine 1, 2. Yine dolduruyorum. 1, 2. 1, 2. Her ilmeğime ikişer tane batıyorum sıra sonuna kadar. Her ilmeğe ikişer tane batalım, gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi her ilmeğe çift çift battım. Her yerini doldurdum bu şekilde. Şimdi bakın bu en baştaki zincirim vardı ya. Bu zincirimin üstüne şöyle batıyorum. Batıp ilmek kaydırma yaptım. Bu şekilde birleştirdim. Şimdi ikinci sıramızda da sık iğne yapacağız. Trabzan değil, bu sefer sık iğne yapacağız ve bir tek bir çift yapacağız. İlk iki sırada etekte her zaman bunu yapıyorum. Birinci sırada çift, ikinci sırada bir tek bir çift yapıyorum. Arttırmam bitiyor. Ondan sonraki sıralarda hep tek örüyorum. Şimdi bir zincirimi çektim. Geldim yine şuraya batayım. Şu bir. Bir tek. Şimdi burada artık sık iğne yapıyorum bu sırayı komple. Şimdi bir çift. Aynı deliğe iki tane battım. Yine bir tek, bir çift, Bir tek, bir çift. Sıra sonuna kadar arkadaşlar böyle yapıyoruz. Bir tek bir çift yapıyoruz. Sonra yine buradan birleştirmemizi yapacağız, birleştirmeyi. Evet. Şimdi bir tek bir çiftimizi de bitirdik ikinci sırada. Şimdi buradaki sırada da trabzan örmeye devam edeceğiz. Hep bir trabzan, bir sık iğne, bir trabzan, bir sık iğne diye devam ediyoruz arkadaşlar. Artık bu iki sıramızda arttırmalarımızı bitirdiğimize göre bundan sonraki sıralarımızda hep tek batıyoruz. Her ilmeğe tek batıyoruz. Şimdi ben buradan yine birleşimimi yapacağım. Son ilmeğime bakın şöyle ilmek kaydırma yapıyorum. Zincir çekiyorum. 1, 2, 3. 3 tane zincirimi çektim. Şimdi artık her ilmeğe 1, 2, 1, 2. Her ilmeğe tekli, ikili trabzan. Böyle söyleyince de karışık oldu. Yani her ilmeğe bir tane ikili trabzan yapacağız arkadaşlar. Tığımın üzerine doluyorum. Batıyorum ilmeğime. İki kere de çıkarıyorum. 1, 2. Doluyorum. Batıyorum ilmeğime. İki kere de çıkarıyorum. 1, 2. Son bir daha yapayım. Batıyorum. Çıkartıyorum. 1, 2. Sıra sonuna kadar bunu yapalım arkadaşlar. Ondan sonra gri rengimize geçeceğiz artık. Evet arkadaşlar, bitirdim ben. Her ilmeğe birer tane ikili trabzan yaptım. Şimdi artık gri renge geçiyoruz. Burada güzel bir geçiş yapabilmemiz için şöyle yapacağım. Yine bakın tığımı şöyle batırdım buradan. Aynı renk değiştirir gibi. Gri rengimi alıyorum. Ondan sonra buradan geçiriyorum gri rengimi. Geçirdim bakın. Sonra gelip buradaki zincirimden, burada 3 zincir çekiyorum ya. Şöyle tepesine batıyorum zincirin ve bir ilmek kaydırma yapıyorum. Şuradan bir zincir çekelim, yani kilitlemiş olalım. Bir zincirimi de çektim. Şimdi burada arkadaşlar bu pembe ipimi de çektim. Sonra bu kesiyorum pembeyi. Şöyle güzelce bir iki kere düğümümü atıyorum.
Sonra bu ipi artık bizim örgümüzün böyle altından yürüteceğiz arkadaşlar. Arkada da temiz bir görüntü olsun diye. İpi arkadan yürütüp ondan sonra keseceğiz. Hemen kesmiyorum. Bu şekilde yapıyorum. Bir saniye. Şimdi bakın. Bu sırada hep sık iğne yapacağız. Her ilmeğe tek sık iğne yapacağız. Böyle ipimi güzelce şöyle arkadan yürütecek şekilde tutuyorum. Zincirimi çektim. Hemen ilk ilmeğimi batıyorum. Bakın ipimi de arkadan aldım. Evet. Birinci sık iğnemi yaptım. Yine ikinci ilmeğe batıyorum. İplerim arkada, yine alttan geçtim. Bu sıra boyunca böyle tek tek sık iğnelerimizi yapıyoruz. Bu ipimizi de alttan yürütüyoruz. Şöyle mesela iki tane daha yapayım. Bir, iki tane daha yaptım. Artık bunu kesebilirim. Bu ipimi kesebilirim artık. Güvenli oldu çünkü. Şuradan kesiyorum ipimi. Bakın arkada böyle güzel temiz bir görüntü oluyor geçiş olarak. Şimdi arkadaşlar artık sıra sonuna kadar hep tek, tek sık iğne olarak örelim. Evet arkadaşlar, gri ile de yaptık. Sıramı bitirdim. Şimdi renk değişimi yapacağım. Şeker pembeye geçiyorum artık. Yine ilmeğimin şu iç tarafından taktım tığımı. Geldim. Aldım şeker pembe ipimi. Şöyle geçiriyorum. İçinden geçirdim. Hemen bu sıra başındaki ilmeğe şöyle bir ilmek kaydırma yaptım. Burada artık trabzanla gideceğiz. O yüzden 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Yine aynı şekilde buradan gri ipimi keseceğim. Düğümümü atacağım. Şöyle 1, şöyle 2. Bu sefer burada çok fazla düğüm atmıyoruz arkadaşlar. Çünkü ilmeğin içinde kalacak ya. Çok kabarıklık yapmaması lazım. Buradan böyle alttan yürüteceğim yine. Şimdi her ilmeğe bir tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2. Şöyle ilmeğimizi de içe çektirelim biraz.
Evet. Bu ipimi içeriden yürüteceğim şimdi. Şöyle 1, 2, 1, 2, 1, 2. Her ilmeğimi ikili trabzanımı yapıyorum. Artık bakın ipim çok az kaldı burada. Arkası böyle temiz bir görüntü oldu. Geliyorum bu ipimi kesiyorum. Şöyle. Şimdi sıra sonuna kadar arkadaşlar hep birer tane birer tane ikili trabzan yapıp geliyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar ördük. Geliyorum yine zincirin en tepesine battım. İlmek kaydırmamı yaptım. Bir zincir çektim. Bu sıra boyunca da hep tek sık iğne örüyoruz sıra sonuna kadar. Evet arkadaşlar, bu sırada hep tek sık iğne öreceğiz. Ondan sonra yine bu şeker pembeyle bir sıra daha hep tek ikili trabzan öreceğiz. Ondan sonra koyu griye geçeceğiz. Ben oraya kadar getireceğim. Yani bu sık iğne yaptıktan sonra üzerine bir de çift tek ikili trabzanı yapacağım. Ondan sonra geleceğim. Siz de öyle yapın. Ondan sonra koyu griye geçirelim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Bunu da yaptık. Trabzanımı da yaptım. Şimdi artık şu gri ile yaptığımızı koyu gri ile yine bir sıra sık iğne yapacağız her ilmeğe. Tığımı geçirdim buradan ilmeklerimin arasından. Koyu gri ipimi aldım. Çektim. Bakın. Yine bu 3 tane zincirimin olduğu yere ilmek kaydırmayla bağladım. Bir zincir çektim. Bir zincir çektim. Geri döndüm. Arka tarafında pembe ipimi artık kesiyorum. Yine burada da iki düğümümü attım. Güzelce. Yine buradan arkadan iplerimi yürüteceğim bir yere kadar. Şöyle 1 2, hep tek sık iğne gidiyoruz artık. 1 2 3 4 5 6, 7. Yani böyle ipim uzunsa eğer daha örmeye devam ediyorum. İpim çok az kaldığında kesiyorum. Ne kadar ileriye kadar yürütürsem o kadar iyi olur. Evet, ördüm yine. Evet, artık bakın ipimi keseceğim. Kestim. Arkadaki görüntüyü de göstereyim size. Arkada geçişlerimiz böyle. Mesela bir tane şu böyle. Mesela bunu şöyle kapattırabiliriz içine doğru. Bakın böyle. Şimdi bu gri ipimizle de sıra sonuna kadar hep tek sık iğne olarak örelim gelelim. Evet arkadaşlar, bunu da bitirdik. Şimdi artık fuşya pembemize geçiyoruz. Hemen geçiriyorum tığımı. Alıyorum pembe ipimi. Şöyle geçirdim. Geliyorum hemen buradan son ilk başladığım zincire şöyle bir ilmek kaydırmayla bağlıyorum. 1, 2, 3 sık iğneden sonra trabzan yapıyorduk. Hemen şu arkayı da bağlayacağım güzelce. Gri ipimi kestim. 2 tane düğümümü attım. Evet. Yine iplerimi alttan yürüteceğim. Bu sıra boyunca hep ikili trabzan yapacağım. Evet. Biraz daha öreyim. Şöyle bir tane daha örelim. Arkadan artık ipimi kesiyorum yine. Tamam. Şimdi arkadaşlar artık bu sıra boyunca hep tek ikili trabzan öreceğim. Ondan sonra yine bir sonraki sırada sık iğne yapacağım. Sonra yine ikili trabzan yapacağım. Ondan sonra siyaha geçişini göstereceğim. Bundan sonra işte ikili trabzan, sık iğne, bir daha ikili trabzan yapalım, gelelim. Evet arkadaşlar, Fuşya pembemizi de bitirdik. Bunda da gördüğünüz gibi bir trabzan, bir sık iğne, bir trabzan ördük 3 sıra. Şimdi artık son sıramızı sık iğne olarak siyahla yapacağız. Bunun için yine aynı şekilde ip rengimi değiştiriyorum. Siyahı geçirdim. Geldim bu 3 zincirin en tepesine battım. İlmek kaydırmamı yaptım. Bir zincir çektim. Hemen arkaya döndüm. Pembe ipimi kestim. Düğüm atıyorum. 1, 2 düğüm attım. Şimdi yine bu ipleri de arkadan yürüteceğim. Sık iğne yapacağım. Şöyle elinizle de düzeltebilirsiniz arkadaki düğümü. Evet, bakın iyice içine sokturdum. Şimdi her ilmeğe bir tane sık iğne yapıyoruz. Bu ipimizi de alttan yürütmeyi unutmayalım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi artık bu ipimi keseceğim. Kestim. Şimdi sıra sonuna kadar yine aynı şekilde sık iğnelerimizi yapalım arkadaşlar. Ondan sonra tekrardan buluşalım burada. Evet, siyahımızı da bitirdik. Şimdi artık eteğimiz bitti. Buradan ilmek kaydırmamı yapıyorum. İpimi şöyle biraz uzunca kestim. Evet, burayı daha önce de gösterdim size. Hep normal yaptığımız düğüm şeklinde. Buradan ipimi şöyle çekiyorum içe. Sonra ilmek kaydırma yaptığım o ilmeğin arasından ipimi geçiriyorum. Sonra tekrar mesela böyle çekebilirsiniz içeri. Şöyle. Şimdi ben bunu yine bu alttan yürüteceğim. Oraya saklayacağım bu ipi de. Bunun için de şöyle o kestiğim ipimi iğneden geçiriyorum. Şöyle. İğnemden geçiriyorum bunu. Sonra bu siyah ilmeklerin şöyle altından olacak şekilde iğnemi yürütüyorum. Bakın böyle iğnemi yürütüyorum. Böyle çektim. Biraz daha götürelim.
Şöyle yine evet. Bakın çektim. Tam buradan ta buraya kadar geldi. Kestim ipimi de. Şöyle yaparsam içe girer o biraz daha. Evet. Arkası böyle oluyor. Önü böyle oluyor. Eteğimizi bitirdik arkadaşlar. Eteğimiz bu şekilde oluyor. Çok da şirin oldu. Çok tatlı oldu. Eteğimiz bitti. Vücudu örelim şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi vücudumuzu örmeye. Bunun için ne yapıyoruz? Bakın bu eteğimizi yaparken FLO kısmını doldurmuştuk. BLO kısmı kalmıştı. Ben ipimi hemen bu BLO kısmını bakın böyle takacağım. Şimdi önce şöyle ipimi geçiriyorum. Geçirdim. Bir zincir çektim. Kilitlemek adına. Yine aynı sık iğneden başlıyorum. Yani şu an bir sık iğnem oluşmuş olmadı. Daha zincirle kilitledim sadece ipimi. Şimdi aynı yerden 1, 2, 3, 4. Hep bu eteğin BLO kısmında kalan yerleri dolduruyoruz. Ve 36 tane sık iğnemiz olacak. 5, 34, 35, sonuncu da şurada 36. 36 tane sık iğnemiz oldu. Burada artık yine spiral şeklinde, bakın şuydu en baştaki ilmeğimiz. Buradan spiral şeklinde devam ediyoruz.
Burada da yine işaret belirleyici takmıyorum. En son kesmelere başladığımda göz kararı arka ortasını belirleyeceğim. Ondan sonra takacağız işaret belirleyiciyi. Şimdi arkadaşlar biz 48'e kadar biliyorsunuz örmüştük. Gövdede eteği 48. sıranın üzerine yapmıştık. Şimdi 49'dan itibaren örüyoruz. Yani bu eteğin üzerine yaptığımız ilk sıra 49. sıra. 49. sıradan ta 59. sıraya kadar hiç arttırma eksiltme yapmadan 36 ilmek örüyoruz. Tüm çevresini 59. sıraya gelene kadar örüyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi 59. sıraya kadar ördük. Hiç arttırma eksiltme yapmadan. Artık bu sıradan sonra kesmelerimize başlıyoruz. 4 tek bir kes yapacağız bu sıra boyunca. 1 2 3 4. 4 tek ördüm. Bir kesiyorum. Sıra sonuna kadar 4 tek bir kes yapıyoruz arkadaşlar. Evet, sıra sonuna kadar 4 tek bir kes yaptık. Şimdi bu sırada 3 tek bir kes yapacağız. 1 2 3 tek bir kes. Yine sıra sonuna kadar 3 tek bir kes yapıyoruz. 3 tek bir kesimizi de yaptık. Şimdi 2 tek bir kes. 1 2 tek bir kes. Şimdi de sıra sonuna kadar 2 tek bir kes yapıyoruz arkadaşlar. Evet, 2 tek bir kes de yaptık. Şimdi artık ten rengine geçiyoruz. Ten rengine geçtikten sonra bir tek bir kes yapmaya devam edeceğiz. Bunun için yine ilmeğimin içinden geçirdim tığımı. Ten rengimi aldım. Geçiriyorum şuradan ipimi. Şimdi bu sıra artık bir tek bir kes olacak. Şimdi bir tane örelim önce. Bir. Bunu ördük. Şu pembe ipimizi bir keselim artık. Ten rengimiz burada. Biraz ten rengini de sıkıştırıyorum. Evet. Düğümümüzü attık. Bunu da artık fazla düğüm yapabiliriz. Evet.
Arkadaşlar bu bir tek bir kesi yapmadan önce isterseniz içini biraz doldurabilirsiniz. Daha kolay olur. Öbür türlü 12 ilmek kalınca zorlayabilir sizi. Şimdi bir tek bir kes. Bir tek bir tek bir kes. Sıra sonuna kadar bir tek bir kes yapıyoruz ten rengiyle. Arkadaşlar bir tek bir kesi ördüm. 12 tane ilmeğim kaldı. Bakın içinde dolduruyoruz tabii bu süreçte. Şimdi artık 3 sıra. 3 sıra boyunca ne arttırma ne eksiltme yapmadan hep 12 öreceğiz. Tek sık iğne 12, 12, 12. 3 tane 12 öreceğiz. Boynunu yapıyoruz. 3 tane 12 ördükten sonra artık vücudumuz bitmiş oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3 sık iğnemi de ördüm. 3 sıra 12 sık iğnemi de ördüm. Boynumuz da oluştu böyle. Şimdi içini şuralarını falan güzelce dolduracağız. Gövdemiz bitti arkadaşlar. Kollarımız kaldı bir tek. Kollarımızı örmeyi, dikmeyi ve boynu dikmeyi de ayrı bir videoda göstereceğim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Buraya kadar izlediyseniz eğer kanalıma abone olursanız çok teşekkür ederim. Çok mutlu olurum. <laughs> Görüşmek üzere. Hoşçakalın.